Merhaba değerli takipçilerim. Ben Erdal Şef. Yeni bir yemek videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü yemek videomuz tavuklu pilav. Tavuklu pilav. 10-12 kilogram pirinç kullandım. Yarım kilogram tereyağı, 1 litre de 1,5 litre de sıvı yağ kullandım. Tavuklu pilav biliyorsunuz yani ben sadece içerine nohut ve tavuk koyacağım ve bunu karıştırıp servis edeceğim. Onu size söyleyeyim. Siz tavuğunu ayrı da üzerine zaten biliyorsunuz ayrı da konuluyor. Ben karıştıracağım yani toplu yemek olduğu için bize o daha yani öyle veriyorum, daha lezzetli oluyor. <clears throat> 12 kilogram pirincimi değerli takipçilerim yarım saat suda beklettim. Onu size söyleyeyim. Nişastası tam çıkana kadar yani o son safhada yıkayın yani. Çünkü nişastayı bırakmasa lapa olur veya yani istediğiniz şekilde tane tane olmaz. Bir de bazı değerli takipçilerimiz ya da izleyicilerimiz şunu söylüyor. Ben tereyağını sıvı yağla kavurdum. Diyor işte biz öyle yapmıyoruz, yanıyor. Değerli takipçilerim senelerdir öyle yapıyorum. Herhangi bir yanma bir şey olmadı. Tabii ki size nasıl hangisi daha uygun geliyorsa öyle yapın yani. Öyle yapın. Nasıl hani yanmıyorsa ya da size iyi geliyorsa öyle yapın. Ama ben sıvı yağla birlikte onu kavuruyorum. Güzelce eritiyorum tereyağını. Herhangi bir problem de çıkmıyor. Değerli takipçilerim, tavuklu pilava ben biraz şey de katacağım. Size söyleyeyim. Karabiber de katacağım. Lezzetli oluyor. Hani tavuk var içinde, lezzetli oluyor. Siz katarsınız veya katmazsınız, o size kalmış. Ama ben biraz karabiber böyle 50 gramlık bir şey koyacağım. Şöyle şimdi pilavımızı güzelce 15 dakika kavuracağız. Unutmayın, pilavı muhakkak kavurun. Kavurursanız daha iyi tane tane çıkar. Şöyle pilavımız 15 dakika boyunca güzelce kavrulsun. Evet. Evet değerli takipçilerim, şu an pirincim güzelce kavruluyor. Az bir şey kaldı.
Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Tuzunu ekleyeceğim. Değerli takipçilerim, nohutla tavuk içine gireceği için biraz tuzunu az bir şey fazla atacağım. Biliyorsunuz ben 3 avuç atıyordum 10 kilo 12 kiloya. Şöyle birazcık atacağım. Şöyle bir dokunuş daha. Dediğim gibi ben bunu biraz karabiber atacağım. Böyle hani ufak bir karabiberli olsun. Çok atmayın, rengini koyulaştırır ve lezzetini de kaçırabilir. Şöyle. Şimdi güzelce bunu karıştıralım tuzla. Dediğim gibi karabiberli güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. O size kalmış. Ya da sonra da servis yaptığınızda ekleyebilir. Yani önüne bırakabilirsiniz. Ben ama az bir şey attım. Tavukla nohut içine girecek ya, o çok güzel bir üçlü oluyor. Değerli takipçilerim, şu an pirincim de yani kavrulması yeter. 15 dakika oldu bile, gayet de kavrulmuş. Bu kadar kafi. Evet. Şimdi daha önceden yaptığım tavuk vardı. Kaynattığım, haşladığım tavuk vardı. Onun hazır suyu var, tavuk suyu. Onu ekleyeceğim pilavıma. Şöyle tavuk suyu bir iki üç tane onu ekleyeceğim. Evet, şimdi sıcak suyunu ekliyorum.
Akşam gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu akşam
Değerli takipçilerim, pirincin su ölçüsü daha önce de diğer videolarda da söylemiştim. Pirincin üzerini bir parmak geçecek şekilde yapıyorum. Yani bir parmak geçti mi pirincin üzerini, benim ölçüm budur.
25'i hangi
Ve gayet de yeterli kalıyor.
Tamam.
Şöyle iyice böyle karıştırın, suyunu alsın. Şimdi en son suyunu ekleyeceğiz. Böyle düz güzel her köşeye pirinç gitsin.
Akşam.
Dediğim gibi üzerini bir parmak geçecek şekilde değerli takipçiler. Bakın şu an suyum iyi gözüküyor. Az bir dokunuş yapacağım, az bir şey. Evet, şu an yeterli. Şimdi kapağını kapatacağım. Değerli takipçilerim, bir 15 dakika altı açık olacak. Altını da kısacağım, bilginiz olsun. Kısık ateşte 15 dakika 20 dakikada 20 dakika pişsin. Merhaba değerli takipçilerim. Pilavın altını 15 dakika açtım. Kısık ateşte, ondan sonra yarım saatte dinlenmeye bıraktım. Şimdi üzerine nohut artı tavuğumu ekleyeceğim. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Nohutum şöyle. Nohutunuz soğuk olmasın, ona dikkat edin. 5 kilo haşlanmış nohut. Bu da 15 kilogram bonfileydi değerli takipçilerim. Bilginiz olsun. 15 kilo bonfile 170-180 kişiye, bilginiz olsun. Ben sürekli karıştırıyorum, onu size söyleyeyim yani. Bizde hani toplu yemek olduğu için böyle daha, bir de lezzeti de daha farklı çıkıyor. Biz öyle karıştırıyoruz. Siz üzerine bırakabilirsiniz. O size kalmış. Tamamen size bağlı. Ben şöyle güzelce şimdi karıştıracağım. Tabii ki pilav tencereniz, şu bir detayı da söyleyeyim. Pilav tencereniz biraz daha büyük olsa daha iyi olur. Unutmayın. Pilav tencereniz ne zaman ne kadar büyükse o kadar daha güzel pilavınız çıkar. Bak görüyorsunuz pilavımız maşallah tane tane. Ama tabii ki tencere biraz küçük olduğu için karıştırması da biraz zor olabilir yani. Onu size söyleyeyim. Yallah bismillah. Şöyle güzelce hepsini karıştıracağım. Tavukla nohut fazla olmadı, size söyleyeyim. Yani karıştırdıktan sonra gayet ideal olacak, bilginiz olsun. Şöyle. Verdiğim tarifle pilav yaparsanız pilavınız tane tane çıkar, onu size söyleyeyim. Yeter ki suya koyma aşamasında ve nişastasına dikkat edin. Yani nişasta içine kalmasın. Gerisi çok güzel bir pilav çıkar. Evet, kazanım biraz ocak üzerinde oynuyor. Dediğim gibi unutmayın. Tencereniz ne kadar büyükse o kadar güzel pilavınız çıkar.
Dediğim gibi siz karıştırmayabilirsiniz ama ben karıştırıyorum. Ve lezzeti de gayet yerinde. Afiyet olsun.